Evet arkadaşlar, biz buna yuva yapmıştık. Yuvası burada fırtına gibi şeyler oluyor, böyle dağılmış. Şimdi bakın burada da bir yuvası var ama çok sağlıklı değil, yağmur oluyor. Şimdi biz bu güzele yuva yapacağız. Bu arkadaşım Kerem'le birlikte. Kendisi Beşiktaş'ta olur. Şimdi şoka gidiyoruz. Oradan karton kutu alacağız. Burası Marmara Adası. Bu şok bize yardımcı oldu sağ olsun. Burada da Fight Kulübü'nün dövüş evi var bu arada. Neyse. Maskelerimizi görüyorsunuz. Biz buradan gizliden çekiyoruz. Evet, Mert burada, yanında Kerem var. Kerem bana çok yardımcı oldu. Şimdi sosis aldık. Besleyeceğiz.
Ne koyacağız?
Evet, içine koyacağız hayvan kolayca. Evet, orada yaşamaya çalışsın diye.
Hem de beslemiş oluruz.
Kolimizi gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi burada böyle bir tane kolimiz var.
Ben yapıyoruz evimize. Çok güzel.
Gel.
Gel.
Gelin bunu alalım.
Ay canım benim.
Bak, yaklaş.
Huy.
Evet, üşüyor görüyorsunuz. Hemen alıyoruz. Kendisini bak. Oo, kaptı kaçacaktı. Hadi gel. Gel sen. Gir buraya. Gir gir gir. Hoppa girdi.
Hoppala.
<laughs> Şimdi içine birkaç tane daha sosis atacağız. Bak burada.
Böyle güzelce evimizi yaptık. Umut abi böyle güzelce evimizi yaptık. Umut <laughs>
Gördün mü? Nereye koyduğumuzu dışarıdan çek.
Şöyle. Siz arkadaşlar böyle kedileri ev yapabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bu bir dakikadır izlemiş olduğunuz kedi çok güzel bir ev kedisi olabilir. Yani potansiyeli var. <laughs> Sokak kedisi ama kendisi hastaydı. Biz bunu kurtardık böyle. Bakıyoruz şimdi biz buraya Fight Club Exxen'e program çekmeye geldik. Marmara Adası'ndayız. Bu kedi biz gidince biraz sahipsiz kalacak. O yüzden ona biz bir yuva arıyoruz. Olabilirse istediğiniz yere gönderebiliriz. Bu görmüş olduğunuz köpek de iyi geçiniyorlar. Yani köpeği de alabilirsiniz. <laughs> Ama şu an kedi tercihimiz. <laughs> Önceliğimiz kedi. Tamam, merak etme sen. <laughs> Kıskanıyorum ha.
Kaydı gelsin.